Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bugün sizlerle videonun girişinde de çaldığım Sivas yöresine ait Yüce Dağ Başında Yanar Bir Işık isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejini de yaparak hep birlikte öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce içeriklerimizin devamı için kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Şimdi türkümüzün solfejini de yaparak dersimize başlayalım. İlk dizeyimize bakıyoruz. Türkümüz 2 dörtlük arkadaşlar. Si bemol 2 notasını kullanıyoruz türkümüzde ve 8 vuruşluk susla başlıyoruz. Sus, do, re, mi, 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 re. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Sus, do, re, mi, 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 re. Tezene vuruşlarına da dikkat edelim. Birlikte çalalım burayı. İkinci ölçünün sonunda mi, mi, re derken üst üst alt şeklinde çalalım. Bir kez daha çalıyoruz. Üçüncü ölçümüze geçiyoruz. Re, mi, fa, mi, re, re, do, re. Do'yu burada da 5. parmağımızla kullanıyoruz. 32'lik notalar var arkadaşlar. Biraz daha yavaşlatılmış şekliyle çalıyorum. Daha anlaşılabilir olması için. Tekrar solfejini yapıyorum 3. ölçümüzün. Re, mi, fa, mi, re, re, do, re. Bu kısmı birlikte çalalım. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü ölçümüzü tekrar çalalım. Birleştirerek çalalım. Sus, do, re, mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, re, do, re. Biraz daha yavaş çalıyorum.
Bu dizeyimizin dördüncü ölçüsüne geçiyoruz arkadaşlar. Burada do'larda çarpma kullanacağız. Beşinci parmağımızın yani üst teldeki do'nun yerinde ikinci parmağımızla çarpma yapıyoruz arkadaşlar. Önce solfejini yapayım buranın, sonra çarpma kısımlarını detaylı şekilde anlatacağım. Re do re re do re re do re do re do re do. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Re do re re do re re do re do re do re do. Şimdi bu ölçüyü kendi içerisinde ikiye bölelim arkadaşlar. Beşinci parmağımızın geldiği yere ikinci parmağımızla çarpma yapıyoruz. Birinci parmağımız la notasında basılı kalıyor. Re teline üstten vuruyoruz. Sadece re'yi çalıyoruz. Re, do'ya çarp, tekrar alttan yukarı re. Re, do, re. Bu ölçümüzün yarısına geldik. Tekrar çalıyorum bu ölçüyü baştan. Re, do, re. Re, do'ya çarp, re. Bir kez daha çalalım burayı. Re, do, re, re, do, re. Diğer kısmına geçiyorum. Re, do, re, do, re, do, re, do. Çalalım burayı da. Re, do, re, do, re, do, re, do. 4 tane do var arkadaşlar. Re, do'ya çarp, re, do'ya çarp, re, do, re, do. Bu ölçünün tamamını çalalım. Yavaş çalalım. Bu ölçünün tamamını çalalım. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, do, re, do, re, do. Şimdi normal haliyle çalalım. Biraz daha hızlandıralım burayı. Bir kez daha çalalım. Bu düzeyimizin sonunda röpriz var arkadaşlar. Bu düzeyimiz iki kere çalınıyor. Şimdi baştan sona kadar tekrar çalalım. Şimdi bu düzeyimizi yavaş şekilde baştan sona kadar birlikte çalalım. İkinci dizeyimize bakalım. Burada da 8 vuruşluk susla başlıyoruz. İlk iki ölçünün solfejini yapıyorum. Sus, do, re, mi, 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 re. Bu kısımda mi, mi, re var arkadaşlar. Dikkat edelim. İlk dizeyimizle aynı değil. Tekrar çalıyorum. Bir kez daha çalıp üçüncü ölçüye geçiyorum.
Üçüncü ölçünün solfejini yapıyorum arkadaşlar. Re, mi, fa, mi, re, re, do, re. Çalalım üçüncü ölçüyü birlikte. Do'ları beşinci parmağımızla alıyoruz. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü ölçümüzü çalıyoruz bu düzeyimizin. Dördüncü ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, re, mi, re, mi, do, do, re, si, do. Yavaş çalalım arkadaşlar burayı. Do, re, mi, re, mi, do, do, re, si, do. Bir kez daha çalıyoruz. Bu düzeyimizin tamamını çalalım. Üçüncü düzeyimize geçelim. İlk ölçünün solfejini yapıyorum arkadaşlar. Si, do, re, do, re, si, si, do, la, si. Do'yu 5. parmağımızla alıyoruz burada da. Tekrar çalalım. Si, do, re, do, re, si, si, do, la, si. Do'ya 5. parmağımızda tezenemiz ters geliyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Si, do, re, do, re, si, si, do, la, si. Yavaş çalıyorum. Birlikte çalalım. İkinci ölçümüzün solfejini yapalım. Bu kısımda do'yu 5. parmağımızla da alabiliriz. 4. parmağımızda da iki şekilde de çalacağım arkadaşlar. Size hangisi rahat geliyorsa o şekilde çalabilirsiniz. Önce 4. parmağımızla çalıyorum. La, do, si, la, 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 la. Şimdi 5. parmağımızla çalacağım. La, do, si, la, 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 la. Çalalım birlikte. Bu düzeyimizin son ölçüsünün solfejini yapıyorum. La karar basıyoruz arkadaşlar. La, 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 la. Çalalım burada. Tartıma dikkat edelim. Şimdi dizeyimizin tamamını çalalım. Dördüncü dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Burada da 8 vuruşluk susla başlıyoruz. İlk iki ölçünün solfejini yapıyorum. Sus, do, re, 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 do, re. Bu kısımda arkadaşlar re'leri çalarken birinci parmağımız la notasında basılı kalıyor. Birlikte çalalım şimdi.
Üçüncü ölçümüze geçiyoruz. Do, re, mi, re, mi, do, do, re, si, do. Beşinci parmağımızı kullanıyoruz do'da arkadaşlar. Birlikte çalalım. Bu dizeyimizin de tamamını çalalım birlikte. Ve son dizeyimize geçiyoruz. İlk ölçünün solfejini yapıyorum. Si, do, re, do, re, si, si, do, la, si. Üçüncü dizeyimizin ilk ölçüsüyle aynı arkadaşlar buranın solfeji. Çalalım birlikte. Do'ları beşinci parmağımızla alıyoruz. Ve son iki ölçümüzün solfejini yapıyorum. La, do, si, la, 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 la. Burada röprizi görüyoruz arkadaşlar. Röprizden röprize dönüyoruz. Yani dördüncü dizeyimize dönüyoruz. Şimdi dördüncü dizeyimiz ve son dizeyimizi birlikte çalalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notasını videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamalar bölümünde link olarak da paylaştım. Dileyen buradan da türkümüzün notasına ulaşabilir. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.